Merhabalar. Birazdan bir laparoskopik miyom ameliyatı yapacağız. Miyomlar kadınlarda sık görülen, özellikle dört beş kadında gördüğümüz iyi huylu rahimin kas dokusundan gelişen tümörler. Bu hastamız daha önce yıllar evveliyatında bir çikolata kisti ameliyatı olmuş ve ciddi yapışıklıkları olan bir hasta. Birazdan laparoskopisini yapacağız. İnşallah başarıyla bitireceğiz. Teşekkürler. Evet, merhabalar. Ee, laparoskopik miyom ameliyatındayız. Şimdi başladık ameliyata. Trokar dediğimiz deliklerden girişler yaptık. Şimdi bir video kamera sistemiyle e, miyomu görüyoruz. Bakın bu hastamızın miyomu yaklaşık altı buçuk yedi santim rahim ön duvarından kaynaklı bir miyom. Hastamızda ciddi kanama sorunu yaratıyor. O yüzden birazdan miyomumuzu çıkaracağız. Bitmiş halini paylaşacağım. Teşekkürler.
Evet, şu anda miyomu rahim içerisinden e, bir elektrikli alet yardımıyla yakarak ve keserek çıkarmaya çalışıyorum. E, şu anda miyom çıkarılmaya çalışılıyor. Tekrar aynı görüntü, e, ameliyat devam ediyor. Bu arada hafif kanamalar var. Bunlar normal. Bir tümör çıkarıyoruz rahim içerisinden. Kanamalı bir ameliyat bu. Ve devam ediyoruz. E, görüntüde şu an bizim çalışma alanımız. Ve şu anda miyomun çıkmış halini görüyorsunuz. Miyom rahimden serbestleştirildi, çıkarıldı. Kalan rahim dokusu görülüyor. Birazdan rahim dokusunu dikeceğiz.
Evet, laparoskopik miyom ameliyatı yaptığımız hastamız rahimden çıkarılıp daha sonrasında rahimin dikilmiş görüntüsü. Burada da çıkardığımız miyom var, yaklaşık yedi santim. Neredeyse rahim kadar, hatta ondan büyük. Birazdan bunu morselasyon dediğimiz işlemle çıkaracağım. Teşekkürler.
Evet, miyomun morselasyon dediğimiz parçalama işlemiyle çıkarıldıktan sonraki görüntüsü. Her ameliyat sonrası hastamıza şifa vermenin mutluluğu ve o an.